Kombinasyon. Evet. Türkiye'nin en zengin içerikli YouTube kanalına hoş geldiniz. Sorumuz şu. D1, D2, D3, D4 doğruları verilmiş. Yatay olarak da D5, D6, D7, D8, D9. Sorumuz şu. Bunların her biri birbirine paralel. Yani D1, D2, D3, D4 paralel. D5, D6, D7, D8, D9 da kendi aralarında paralel. Yukarıda verilen şekilde bulunan paralel kenarın kaçının bir kenarı D2 veya D7 doğrusu ile oluşturulabilir? Peki o zaman biz şunu söylesek. Desek ki bizim buradan kaç tane bu doğrulardan kaç paralel kenar oluşturulabilir ona bir bakalım. Evet, dikey görünümlü olarak 4 tane var. Bundan 2 tane seçersek 4'ün ikilisi. Yataylardan 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi. Evet, bize tüm durumların sayısını verir. Burada ne diyoruz? Diyoruz ki bu 4'ün ikilisi 6'dır. 5'in ikilisi 10'dur. Buradan 60 adet paralel kenar çizmiş oluruz. Şimdi bize diyor ki kaçının kenarı D2 veya D7 doğrusudur. O zaman biz şunu söyleyelim. Tüm durumdan kenarları bunlar olmayanları çıkaralım. Diyelim ki bir kenarı D2 olmasın, bir kenarı da D7 olmasın. O zaman tüm durumdan olmayanları çıkarırsak diğerleri D2 veya D7 olur. O zaman bizim dikey görünümlü 3 doğru var. 3'ten 2 tane seçeceğiz. Sonra yatay olarak 1, 2, 3, 4 doğrumuz var. 4'ten 2 seçeceğiz. O zaman diyoruz ki buradan 3 çarpı 6'dan 18'dir. 60'tan 18'i çıkaralım. 2, 5 kalmıştı. 5'ten 1 çıktı 4. Yani 42 tanesinin kenarı D2 veya D7 doğrusundan oluşur. Birinci sorumuzun cevabı 42 olarak bulunur. Şimdi bize diyor ki soruda D1, D2, D3, D4, D5, D6 doğruları paralel. D7, D8, D9, D10, D11 doğrular da paraleldir.
Yukarıda şekilde kırmızı veya yeşil bölgeyi içine alan kaç paralel kenar vardır? Evet, burada şuna dikkat edeceğiz. Şimdi bu da güzel bir sorudur. Şöyle yapalım. Önce biz kaç tane paralel kenar var ona bir bakalım. Dikey görünümlü 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taneden 2 tane seçebiliriz. 6'nın ikilisi çarpı yatay görünümlü olarak 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi de bu. Hemen diyoruz ki buradan 6'nın ikilisi 15'tir. 5'in ikilisi 10'dur. Bu tüm durumların sayısı 150'dir. O zaman biz şöyle desek, bu içine alacak bölgeler kırmızı veya yeşil bölgeden bahsettiğine göre biz bu iki bölgeyi de içine almayan paralel kenarların sayısını bulalım. Şöyle sağ alt köşe kuralından gidersek şu köşesi şu nokta olan, yani kırmızı veya yeşil almayan paralel kenar sayısı 1. Buradan 1, buradan 2, şuraya geliyoruz 3, buraya geliyoruz 4. Sonra bu 1, 2, sonra burası 4'tür. Sonra burası 3'tür. Buraya gelelim. Bu da iki tanesi bu. Bir de bu 2, 3, 4, 5. Sonra burası 2, burası 4, burası 6. Sonra burası 3, burası 6. Sonra burası 7, burada 11. Şimdi bu sayıları neye göre yazdığımızı benim eski videolarımızı izlerseniz sağ alt köşe kuralı denilen bir kuralla biz paralel kenarları sayıyoruz. Şimdi biz bunları toplamaya kalktığımızda şu toplam 10'dur. Yani 7, 9, 10. Şu toplama baktığımızda 8 burası, bu da 8. Bunu topladığımızda 18. Bunu topladığımızda 25. Bunların hepsini birlikte topladığımızda ne yapar? 72 yapar. Şöyle hemen biz bunları bir toplayalım. Topladığımızda ne yapar? Şimdi burası 35. Şu ikisinin toplamı 35. Onu kenara yazdım, 35. Şurası 26. 26. 8 daha 26, 8 daha 34. 34. Biz bunları topladığımızda ne yapar? 9, 69 tanesi bu yeşil ve kırmızı paralel kenarı içine almaz. Bu 150'den çıkardığımız zaman 150'den 69'u çıkardığımız zaman buradan 1, buradan 8. O zaman diyoruz ki 81 adet ne var? Burada içine almayan var. O 69 tanesi almıyor. O zaman tüm durumdan almayanları çıkardığımız zaman 81 tanesi bu kırmızı veya yeşil bölgeyi içine alır diyoruz. Evet. Şimdi geldik buraya. Üçüncü soruda da bize diyor ki yine şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane yatay görünüm, dikey görünümlü doğru var. 5 tane de yatay doğru var. Diyor ki D1, D2 işte doğrular paralel. Buradan da D7, D8, D9, D10, D11, en sonda DN, altta da herhangi bir D doğrusu varmış. DN doğrusu. DN doğrusu. Taralı bölgeyi içine alan 240 tane şey olduğuna göre paralel kenar, o zaman bize diyor ki N nedir? O zaman biz şunu söylesek, bu bölgeyi içine alacağına göre hemen şöyle yapalım. Üstten şöyle söyleyelim. Üstten olması için 2'den 1. 2 tane üstte var. 2'nin 1'i. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Bunun altında diyelim ki n tane doğru var. N'in birlisi. N'in birlisi. Yan kenara bakıyoruz. Yan kenarda ne diyeceğiz? Şurayla sınırlı olduğuna göre ya bu ya da bu. 2'nin biri. 2'nin biri. Yana geçiyoruz. Buradan da şuradan sınırlayacağız. Sen tamamını alması için 1, 2, 3 diyoruz. 3'ün biri. O zaman 3'ün biri dedik. Kaç olması lazım? 240'mış. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Buradan 2 çarpı n çarpı 2 çarpı 3 eşittir 240. Buradan hemen diyoruz ki 12n eşittir 240'tan n buradan 20. O zaman diyoruz ki bu 20 tane alt tarafta doğru var. 20 tane.
Şimdi biz orayı saymıştık. Yukarıya sayalım. Burayı saymıştık. 1, 2, 3 de buradan. O zaman toplam burada 23 tane doğru vardır diyoruz. Yani n eşittir 23 olur. Şimdi geliyoruz buraya. Şekil birim karelerden oluşmuştur. Buna göre taralı bölge içine alan kaç dikdörtgen vardır? Hemen biz şunu şöyle yapalım. Üstten sınırlanması için diyoruz ki ya bu ya da üstteki 2'nin biri. 2'nin biri. Alta bakıyoruz. Şu bölgeyle sınırlanması için alta bakıyoruz. 1, 2, 3 bunlardan 3'ün biri olmalı. Sonra yana geçiyoruz. Şura olmalı. Şu bölge sınırlayacak. Ya bu ya da bu. 2'nin biri. Sonra geçiyoruz. Şuraya, sağ tarafına. Şurayla sınırlı olması için de 1, 2, 3, 4. 4'ten birini alacağız. 4'ün biri. Hemen buradan ne diyeceğiz? 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 4'ten ne yaptı burası? 6, 12. 12 çarpı 4'ten 48 tanesi bu kırmızı bölgeyi içine alan dikdörtgen vardır diyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.